Sadece başlangıcı maç olarak değerlendirme, Galatasaray maçı olarak başlamak istiyorum. Çünkü konuşacak çok şeyim var. Bugün futbol adına hiçbir şey yapmadık. Ne defans yapabildik, ne mücadele ettik, ne ikili mücadelede kazandık, ne istekliydik. Kaptığımız toplarda da top futbol oynamadık. Yani açıkçası bir hafta önce yaşadıklarımız, yani gelinen hafta içi yaptığımız antrenmanlarda bir reaksiyon olarak tam fırsattı aslında. Yani büyük bir takım Galatasaray, çok yetenekli oyuncuları var. İşte böyle bir takımı yenersek belki bir reaksiyon olarak tekrar dönüş olabilir mi diye çok konuştuk. En güçlü kadromuzu çıkardık, fiziksel anlamda söylüyorum. Daha böyle rakibi oynatmama anlamında. Ama rakipte çok yetenekli oyuncular var. Gerçekten işte bazı oyuncuları bugün maalesef bu kelimeyi de kullanacağım, durduramadık. O zamanı, vakti verirseniz yetenekli oyuncular kendilerini göstermekte tabii eksik kalmıyorlar. Gelinen noktada tabii son 2 haftalık periyot bizi tamamen dibe vurdurdu. Yani az önce de söyledim, 5 sene antrenörlük hayatımda burada şampiyonluk yaşadım. Avrupa kupalarına, Şampiyonlar Ligi'ne gittim. Ama son 3 ayda yaşadıklarım kabus açıkçası. Özellikle son 2 maçta beni çok derinden yaraladı. Konuşacak çok şeyler var, bahsedecek çok şeyler var. Fazla da ne camiayı ne de futbolcuları ön plana atmak istemiyorum. Bu takımın teknik direktörü olarak ben sorumluluğu üzerime alıyorum. Ama şunu söylemek gerekiyor. Bu takımın, yani yine çok fazla değinmek istemiyorum ama bir şey bir an önce futbolcuların kendilerine gelmesi lazım. Yani burada bugün yaşananlar aslında geçen hafta yaşananlardan bir farkı yok. Yani bazen taraftarı da dinlemek lazım. Bazen kendi nefsinizle de artık mücadele demeyeyim de konuşup doğru yol bulmak lazım. Ben futbolculara şunu söyledim. Dedim çıkın mücadele edin. Maç bittikten sonra eve gittiğinizde kafanızı yastığa koyduğunuz zaman rahatsanız o zaman sıkıntı yok. Bu mücadele böyle yapılır. Biz futbolun gerçeklerini yapmaya çalıştığımız zaman kazandık veya berabere kaldık. Ne zaman bunun dışında çıktık? Maalesef olmadı. Tabii bu süreç açıkça söyleyeyim, çok dile getirmek gerekirse tabii bir şeylerin sıkıntılı hale gelmesi, bu noktaya gelmesi bir anda olmuyor. Gelinen noktada çok şeyler yaşadı bu takım. Otobüs basmalar, Yani o sendromu bir türlü üzerimizden atamadık. Yani bu taraftarımız elbette kendilerine göre ama otobüs olayı tabii bir sıkıntı. Yani bazen buraya bu taraftarın önüne çıkacak futbolcu belki de içinden istemiyordur ya açıkçası. Dolayısıyla yani bunları düşünmek lazım. Ama futbolcu kardeşler daha 5 tane maçımız var. Yani bir an önce tekrar böyle dip durmak zorundalar. Hani biz geldiğimiz zaman bir reaksiyon gösterdiler. 10 kişi kaldığımız Fenerbahçe mücadelesinde çıktılar. Yani diğer maçlara da en azından mücadele verdiler ama son 2 haftalık periyodu, son 2 haftalık maçı ben kabul edemiyorum. Dolayısıyla ben içinde bulunduğum teknik direktör olarak bu kulüpte benim üzerime düşen görevi bırakmaktır. Gelecek hocaya gerçekten yardımcı olmalarını umuyorum. Çünkü her şey sadece hocada bitmiyor. Futbolcuların da dirayet göstermesi lazım. Umuyorum ben kendi adıma <laughs> gerekli dersi çıkardım. Herkes çıkarsın. Daha iyi, daha güzel, daha hedefe yönelik bir Bursaspor umuyorum. Çünkü ben Bursalıyım, Bursasporluyum. Destek vermek için gene buradayım. Umuyorum daha iyi olurlar. Maalesef bundan sonra fazla da bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü bazı noktada insan titremeye başlıyor. Konuşacakları da uzadıkça da sıkıntı olmaya başlıyor. Teşekkür ederim. Böyle bir kısa periyotta her ne kadar kötü maçlar oynasak da bana destek veren taraftarlara çok teşekkür ediyorum. Bir an olsun bile benimle alakalı sıkıntıya girmediler. Benimle alakalı kötü tezahürata bulunmadılar. Ama bu değildir ki biz burada başarılıyız. Biz daha önce de söylediğim gibi ben elimden geleni yapmaya çalıştım. Yani başardığımız noktalar elbette vardır. Ama başaramadığımız noktada son iki maçta zaten ortaya çıktı. Teşekkür ederim.